Ya e, hocam acaba bu nedir yani? Belediyenin tabutuna mı yanlamış bu?
Lan bu beleş mezar bulunca ölmesin.
Yok canım daha neler ya. Aa! Aa!
Yok.
Bakayım.
Yoktu bu sezon bu.
Ölmüş mü lan bu?
Ah be İsmail, insan boş bedava tabut buldu diye ölür mü be yavrum? Bu kadar yancılık fazla değil mi be yalayut yavrum ya?
Gömle sen!
Ortada!
Ha.
Efendim skeci bölmek istemiyorum. dört yüzüncü bölümün şerefine Alper Kul da bizlerle bugün.
Abilerim, canlarım, nasılsınız? İbrahim hocam nasılsın?
Ya gayet.
Abi.
Oğlum o dişli öyle lan, niye sivri o?
Ha ben vampir oldum hocam. Kont Drakula yok mu anemici? Beni bir emikledi, ben vampir oldum hocam.
Lan bir insan bu kadar karakterine uygun bir dönüşüm yaşayabilir mi ya?
Hocam ısırmasın bu şimdi bizi ya.
Yok canım, daha neler? Mahallemizin çocuğu o. Değil mi İsmail?
Aslında bir fırt emiklesem çok makbule geçerdi hocam. Hadi be hocam.
Olur mu oğlum öyle şey?
Bir fırt be hocam.
Aa, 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 geliyor.
Hocam valla hadi bir fırt olsa alır mısın hocam?
Geliyor ya İsmail.
Vallahi çok... Hocam bak dönüştürmeyeceğim ha. Kan veriyor gibi düşün. Ya bir fırt be hocam ya, ölür müsünüz ya?
Ölür oğlum. Lan ölür. Ölür. Vampirsin farkında değil misin oğlum? Ölür adam.
Abi kıvamında emikleyeceğim diyorum ben sana ya, kıvamında. Hadi be hocam, çok açım. Çok çok kötüyüm ben. İki gündür ben orada uyuyorum. Mideme bir, bir damla kan girmedi be abi. Ne olursunuz? Hadi Hayat abi. Hadi ne olur. Çok kötü durumdayım be abi. Ne olursan.
Oğlum seni kırmazdım da sarımsaklı çorba yedim. Ben sana gelmem.
Oh oy. Ana. Fikri abi.
Cevşen var lan bende.
Allah.
Vallahi basarım kazığı kalbine ha. Yok öyle bir şey.
İbrahim hocam.
Bir damla kan be abi. Ölür müsün? Allah'ını seversen. Hadi be abi. Hadi be abi. İbrahim hocam.
Ah, ah, İsmail ne olur. Evladım, yaşlıyım ben. Tansiyonum var benim. Kan sulandırıcı falan kullanıyorum çocuğum.
Aa daha iyi. Sulu sulu. Çorba gibi. Vallahi çok kötü durumdayım. İki gündür hiçbir şey yemedim.
Ya.
Abi kendini sevdim. Hadi be abi. Bir kere kırtlayayım seni, ölür müsün?
Vampire dönüştürmeyeceksen küçük bir kırt tamam o zaman.
Tamam tamam ayağında.
Ya hocam ne diyorsun? Buna güven olmaz.
Ama çocuklar görmüyor musunuz halini? Bak üzülüyor, böyle ağlıyor.
Çok kötüyüm.
Ya hocam sen vampire mi acıyorsun? Tam bir empati fetişisti olmuşsun sen.
Ha.
Çok kötü durumdayım.
Çok kötü durumda. Yazık ama buna. Baksanıza şunun haline ya. Bak, bak, bak. Yazık buna ya. Böyle. Aa! Aa İsmail yavaş. Ah! Oo! Ah! Ah, tamam. Aldın mı? Tamam. Aa, emiyor, bayağı emiyor. Oh. İsmail'cim abartma istersen. Yaşlı başlı adamım, ne kadar kanım var benim İsmail. Azıcık dedim, bir kırt dedin ama musluk gibi dadandın oğlum, bırak. Bırak. Yardım edin.
Adamı kutu meyve suyu gibi hüpletti iyice.
Bırak hocamı!
Hayat abi dur.
Hocamı bırak!
Abi dur abi. Abi dur.
Hocamı bırak!
Dur abi dur.
Lan beni de yakaladı!
Dur. Çek çek çek.
Oh be, kusura bakmayın biraz kendimi kaptırdım da.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.